Bu megalit Japonya'nın Kansai bölgesinde Kyoto'dan yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta Asuka kasabasında yer almaktadır. Boyutları Ishino Hoden'den daha da etkileyicidir. Ağırlığı yaklaşık sekiz yüz tondur. Taşta, çekiç veya başka bir aletle yapılan el işçiliğine dair en küçük bir iz bile yoktur. Bu blok granitten yapılmış olup üzerine bir çizik dahi atmak zordur. Kenarların, yüzeylerin ve köşelerin işleniş biçimiyle kalitesi oldukça yüksek teknolojilerin varlığını gerektirmektedir. Bazı bilim insanları bu yapının milattan önce on altıncı bin yıla kadar uzandığını öne sürmektedir. Kenarların biçimi ve işlenmesi bu yapıyı Peru'daki dikkat çekici yapılarla benzer kılmaktadır. Anıtın muhtemel işlevi hakkında çok çeşitli teoriler bulunmaktadır. Bu teoriler arasında antik bir mezar ya da yıldızları gözlemleme platformu gibi farklı yorumlar mevcuttur. Ancak Masuda Iwafu'nun gerçek amacı hala bir muammadır.